Şu anda Araç Barajı'nda, Kastamonu Araç Barajı'nda yapım çalışmalarını görüyorsunuz. Burada vinçler falan var. Şimdi bir tane man kamyon aşağıdan çıkıyor. Onu izleyelim. Karşıda bir kırıcı var. Gördüğünüz üzere aşağıda bir ne markaydı? New Holland marka bir ekskavatör var. 20 ton herhalde tonajı. Bu kamyonlar full dolu şu anda. Dayım mı? He? Aşağıda vinçler var. Şuraya gidebilir miyim karşıya? Çok mu şey olur? Tamam o zaman. Bu ne lan? Tezek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda vincimiz ilerliyor. Burada da sondaj vurmuşlar herhalde. Sondajdan su çıkarıyorlar. Karşıda bir tane kırıcı dağış yapıyor. Onu ben anlamadım. Çok bilgili değilim bu konuda. Uzun zamandır gelmemiştim. Burada ise bir tane Volvo EC700 C adlı ekskavatörümüz man kamyonumuz dolduruyor. Gördüğünüz üzere. Ağzı çok büyük. Kamerada belki gözükmeyebilir ama gerçekten kepçe kadar bir ağzı var. Yani kamyonun yarısı kadar. Şu anda kamyon bekliyoruz ama yok. Hiç gelmiyor yani. Şimdi kamyonumuzun çıkışını göreceğiz. Ama hiç kamyon yok. Kamyon da gelmiyor yani. Neredeler bilmiyorum.
Çok da esiyor, soğuk bir hava var. Karşıda bir tane dozerimiz var. Cat marka. Caterpillar. Ama başka şu anda kamyon da çıkıyor. Bu kamyonda gidince başka kamyon yok ve yukarıdan bir tane man geliyor şu an. Beton mikseri. Bu çok gelişmiş bir hafriyat şirketi. Beton mikserini görüyorsunuz. Valla çok çalışıyorlar değil mi? Çok çalışıyorlar.
Hayır, işte
Ne? <laughs> Seni de çekeyim mi? Ne? Seni de çekeyim mi? Seni de çekeyim mi? He?
Sesimi alıyor musun?
Evet. Az çok. Bak çayın rengi değişmiş ya. Çayın rengi değişmiş. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.